Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'nin son bölümündeyiz. Of, ne geçtik be. Oğlum uzun vakittir oynuyoruz. 7. bölümündeyiz. Şimdi klasikten %92. Artık bitiriyoruz ve çöldeyiz. Oyna dedik. Burada ilk olarak kılıççı, okçu daha fazla olmalı ama. Son direniş, aynen kankam. Bak şu ya da söylemeyeceğim lan. Adamlar skin almış, öyle geliyorlar. Ve güneş tutalmış. Oha, Spartaları çok güzel abi. Ben de isterim öyle bir Sparta. Ama burada şöyle bir olay var. Adamlar direkt geliyor. <laughs> Bunu daha şimdi fark etmemeliydim. Daha şimdi fark etmemeliydim. Şöyle. Şimdi bunlar kılıççı da çıkarıp yollayacaklar. Benim kılıççılarım en fazla burada okçu üretmemiz gerek. Okçular öyle bir dalıyor ki. Üf. Hop baley. Şimdi ilk olarak bir stek şey yapmamız gerek. Sparta, 2 stek kılıççı, kalan hepsi de okçu olması gerek. Ayda gene geldiler. Hop baley. Bir saniye 3 tek yapalım bence kılıççılar, çünkü çok azalıyor o zaman. <coughs> Hasta gibiyim ama hasta değilim, merak etmeyin. Abi Spartalar öyle yerde mi durulur ya? Abi ne oluyor ya?
Bir saniye, bir kılıççı eksik gibi. Şimdi bütün kalanları okçu yapacağız. Ama bunun için para da biriktirmemiz gerekiyor. Yalnız hiç devle mevle uğraşamayız. Hepsi okçu olmalı. Güzel geliyorlar. Bu oyun, bu bölüm bak çok kötü değil aslında. Çok güzel bir sonu var bu oyunun. Bu arada oyunu tamamen bırakmıyorum he. Ben oyunu önceden bitirdim. Yani defalarca bitirdim hem de. Bir günde bitirmişliğim var lan benim bu oyunu. Hala bitmedi yani oyun. Hala 3 oyun çekecek. Çekeceğim. İlk defa bu bölümü oynadığımda hep dev çıkarıyordum. Çünkü yenemiyordum abi son boss fight'ı. <coughs> Boğazımda bir şey mi kaldı ya? Herhalde balgam falandır işte. Hiç heyecanlı değilim. Kaç defa bitirdiğim için oyunu. Oğlum zaten taktiğini öğrenmişim ya. Hop. Tamam olur. Bakalım. Bak dev de çağırdılar. Devlerin zayıf yanı okçulardır. Bir de kılıççılar. Hop oley. Of, bizimki kaslı kaslı ne güzel mekik çekti. Daha fazla çekemiyor mu lan? 280 param oldu ve adamlar geliyor. Bence aynen geri dönmeleri gerek. Ben nüfusu doldurana kadar okçu çıkartacağım. Eskiden bu oyunda full nüfus 20 idi. Yani ilk çıktı. Allah belanı. Aha, oyun kasmasına bak.
Ben az orduyla geldim ama fazla okçum var. Muhtemelen ölecek. Bakalım. Aynen. Öldürürük. Daha çok Spartalarımız ölmedi ama. Tamam, artık ben the four diyebiliriz. Oha, hala geliyorlar. Ama bunlar delirmiş. Şu an okçuya değil kılıççıya ihtiyacımız var. Ne yapıyorlar bunlar? Bunlar... Haydi şimdi en baştan bir daha toplayın siz adamları. 3 stack kılıççı. Tam 12 tane diyorsa. Oho, fazla işimiz var bizim. Bizim değil, bizim. Sparta ile hiç uğraşamam ya, çok pahalı. Ben okçu değil şu anda. 3 stack kılıçımız tekrardan olduğuna göre. Adamlar dev çıkarmasın. Dev bayağı uğraştırıyor ama öldürüyoruz tabii ki de. Yani sonuçta Müslümanlarla toplanıyoruz ve adamların içinden geçiyoruz. Ve kaç tane param kalmamış ki. Bu okçular yeter mi? Ben ilk defa oynadığımda her şeyden üretmiştim. 4 dev, 3 büyücü, 2 Sparta, 20 tane değil de 10 tane kılıççı, 10 tane okçu, madenciden 5 tane. Aha gene dev ürettiler. Üf, yeter ya. Bıktım abi şu dev üretmelerinden artık.
Artık çok daha zorlanıyoruz abi. Bu bölümün sonu çok efsane. Ben 10 dakikadır kayıttayım. Ve atak. Hadi bakalım. İnşallah yeneriz abi bu kadar okçuyla da. Onların okçuları kalmamış ki. Allah belanı. Direkt ben kılıççı çıkar. Bir de oynayamam ben bu bölümü. Yalnız oyunu full kastıran şey okçular ya. Şunlar hiç kastırmıyor. Okçular bayağı bir güçlü. Aha. Kılıççı çıkar full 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 full. Aha. Takviye çağırdı, evet. Bunu biliyoruz. Hadi okçular. Kırın da bir şenlik olsun hadi. Aa, bitiyor galiba. Bitiriyoruz galiba. Bitiriyoruz. Hadi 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 hadi. Hadi bitiyor. Bitiyor. Evet. Aha bitti. Yes. Yes. İşte budur. Lan niye vuruyorsun? Bizden kırmızı değilsin sen. Ananı avradını. Tabi bunlar sahte tepki. Ben oyunu önceden bitirdiğim için. Bak geriye çekilin. Hayır daha çok. Ateş edin. Şimdi kılıç... Aa, geri çekilin birazcık. Şimdi atak. Kılıççılar, kılıççılar, kılıççılar. Aa, ölüyor. Ölüyor, işte bu. İşte bu. Ölüyor. Bitiyor. Bitiyor, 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 bitiyor. Öldü mü? Öldü. Öldü be. İşte bu serinin sonu. Ne dedi lan o? Şimdi burada tap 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 bas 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 bas. Sparta! Böyle ölürsün. Dev. S S Sparta.
Locked 3 bonus level mı? 3 tane bonus level mı açıldı? Gene reklam. Oyunun sonuna geldik. İşte bu. Hem de çok kısa sürede abi. 12 dakikada. Oha. Bunları tabii ki oynamayacağım. Ana menü diyelim. Ve evet. Bu arada şu misyonları oynamayacağım tabii ki. Bir turnuva da atalım mı? Bir turnuva da atalım. Bu da son bölüm özel olsun. Zorda mı oynuyorum?